Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok şık bir bebek yeleği yapımını anlatacağım arkadaşlar. Yeleğimizin robasını bir önceki videomda anlatmıştım. Linkini aşağıya bırakıyorum. Kısaca anlatmak istiyorum. Arkadaşlar robamıza 66 adet zincir ile başlamıştık. 66 adet zincir üzerine 66 adet trabzan ördüm. Daha sonra 66 adet trabzanın üzerine 10 trabzan 2 zincir aynı yuvaya batarak 14 trabzan 2 zincir aynı yuvaya batarak devam ediyorum. Arka kısmına 22 trabzan 2 zincir aynı yuvaya batarak devam ediyorum. 14 trabzan 2 zincir ve 10 trabzan ile sırayı tamamlıyorum. Daha sonraki üst kısımlarda 2 zincirle oluşturduğum yuvaların içerisine 3 trabzan, 2 zincir ve 3 trabzan olarak artırma işlemi yapıyoruz. Bir önceki videomda robanın yapılışını anlatmıştım. Şimdi yeleğimizin yapılışına geçiyorum arkadaşlar. Modelimizi koyacağız burada. Arkadaşlar 8 sıra trabzan ördüm. 8 sıra trabzandan sonra kol kısmını, kol ayrımını birleştireceğim. Ve burada bir sıra, bir önceki videomu izlerseniz robanın yapılışını görmüş olursunuz. Robayı yaptıktan sonra bir sıra trabzan örüyorum. Bu kısma kadar ördükten sonra tekrar anlatmaya başlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kol ayrımına kadar ördüm. Burada kol altını ayarlıyoruz. Burada yine iki zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine 3 adet trabzan örüyorum arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Burada 5 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 adet zincir çektikten sonra karşıdaki artırma işlemini yaptığımız kısma, yani kol ayrımı yapıyoruz buraya. Tekrar iki zincirle oluşturduğumuz yuvanın içerisine 3 adet trabzan örerek devam ediyorum. 1, 2 ve 3. Bu şekilde kol ayrımı yaptık ve bedeni birleştirdik. Aynı işlemi bu kısımda da uyguluyoruz arkadaşlar. Yine 3 trabzan, 5 zincir ve diğer 2 zincirle oluşturduğumuz yuvaya geçerek devam ediyoruz. Bu şekilde 3 trabzan ördüm ve trabzanların üzerine örmeye devam ediyorum. Üzerinden bir sıra trabzan ördükten sonra modelimizi ekleyeceğiz arkadaşlar üzerine. Bu şekilde devam ediyorum. Aynı işlemi burada da uyguluyoruz. Tekrar ediyorum. Ve üzerine de bir sıra trabzan örüyoruz. 5 zincirin üzerine her bir zincire bir trabzan gelecek şekilde 5 adet trabzan örüyoruz. Bir sonraki sırada. Evet arkadaşlar, zincirden sonra bir sıra trabzan ördüm. 5 adet zincirin üzerine gördüğünüz gibi 5 adet trabzan ördüm. Ve şimdi modelimizi kurulumunu yapmaya geldik arkadaşlar. Burada kenar için 1, 2, 2 adet zincir çekiyoruz ve kenara 1, 2, 3, 3 adet sık iğne örüyoruz arkadaşlar. 3 adet sık iğne ördüm. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 zincir çekiyorum, baş alıyorum. 1, 2, 3. 3 yuva atlıyorum. Şu şekil yakın göstereyim. 3 sık iğne, 5 zincir ve 1, 2, 3. 3 yuva atlıyorum. 4. yuvaya 1, 2, şöyle yakın göstereyim arkadaşlar. 2, 3, 4 ve 5. 5 adet trabzan ördüm. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3. 3 yuva atlıyorum. 4. yuvaya bir sık iğne.
Sonraki yuvaya sık iğne ve sırayla 3 adet sık iğne ördüm. Tekrar 5 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3. 3 yuva atlıyorum. 4. yuvaya trabzan, takip eden 5 adet yuvaya yine trabzan örüyoruz. 5 trabzan, 3 yuva atlayarak 3 sık iğne olarak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar bu şekilde. Sıra sonuna kadar tekrar göstereyim. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 trabzandan sonra 1, 2, 3, 3 yuva atlıyorum. 3 adet sık iğne, 1, 2, 3, 5 zincir ve 3 yuva atlıyorum. 5 trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 4 trabzan, 3 sık iğne, aralarda 3 boşluk bırakarak, 3 yuva boşluk bırakarak sırayı tamamladım. Burada 2 zincirle geriye dönüyorum ve kenarı için sadece 2 adet sık iğne örüyorum arkadaşlar. 3 adet sık iğnenin üzerine 2 adet sık iğne örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 adet zincir çekiyoruz. Bir alt sırada 5 adet trabzanımızın üzerine 1, 2, 3. 3 trabzan örüyorum. Burada 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 adet zincir çekiyoruz. Tekrar 3. trabzanımızın dibine batıyoruz ve 1, 2, 3 adet trabzan örüyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 zincir ile 3 sık iğnenin üzerindeki tam ortadaki sık iğnenin üzerine batıyorum. Bir adet sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Tekrar 4 zincir, 5 trabzanın üzerine 6 adet arasına 5 adet zincir çekerek 6 adet trabzan öreceğiz. 2, Ve üçüncü trabzanımız. 5 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvaya batarak devam ediyorum arkadaşlar. Üçüncü trabzanı battığım yuvaya batıyorum. 1, yanındaki yuvaya, ikinci trabzanım ve yanındaki yuvaya üçüncü trabzanımızı örüyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4. 4 zincir ile sık iğnenin ikinci sık iğneye, yani ortadaki sık iğneye batıyorum. Bir sık iğne örerek bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim ve 4 zincir çektim. Kenarı için bir önceki sırada olduğu gibi, burada olduğu gibi 2 adet sık iğne örüyorum. 2 zincirle geriye dönüyorum. Yine 2 adet sık iğne ve burada tekrar 1, 2, 3, 4. 4 adet zincir çekiyorum. 3 trabzanın üzerine 3 adet trabzan örüyoruz. 2 ve 3. Burada 3 adet zincir çekiyoruz arkadaşlar. 1, 2 ve 3. 3 zincir. Bir alt sırada 5 adet zincirle bir yuva oluşturmuştuk. Buraya 7 adet trabzan örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, şöyle yakın göstereyim ve 7. Tekrar 1, 2, 3. 3 zincir çekiyoruz. Yakın gösteriyorum. Tekrar 3 zincir çektik ve 3 trabzanın üzerine 1, 2 ve 3 trabzan.
Tekrar 1, 2, 3, 4. 4 adet zincir çekiyoruz. Bir alt sıradaki bir sık iğnenin üzerine tekrar bir adet sık iğne örüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. 4 zincir, 3 trabzan, 2 ve 3. 3 zincir ve 7 adet trabzan ile 5 zincirimizin içerisini dolduruyorum. 7 adet trabzan, 3 zincir ve 3 trabzan olarak sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Burada son motifimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir alt sıradaki 5 zincirin içerisine 7 adet trabzanı doldurduk. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 trabzanın üzerine normal 3 trabzan örüyorum. Ve 3. Burada 4 adet zincir ve sık iğnenin üzerine 2 adet sık iğne örüyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 adet zincir çekerek geriye dönüyorum. Kenara bir adet trabzan örüyorum. 4 zincirle geriye döndüm. 1 adet trabzan ördüm ve 1, 2, 3. 3 adet zincir çekiyoruz. Bir alt sıradaki 3 adet trabzanın bir trabzan örüyorum. Yalnız 2 ilmeği alıyorum. 2 ilmek tığımda kalıyor arkadaşlar. Tekrar diğer trabzanın tepesine geçiyorum. 2 ilmeği alıyorum. Bir ilmek tekrar tığımda kalıyor. Tekrar baş alıyorum. Diğer trabzana 2 ilmeği alıyorum. Tığımda toplamda 4 adet ilmek oldu. 3 ilmeği alıyorum ve diğer 2 ilmeği birlikte topluyorum. Bu şekilde 3 adet trabzanı toplamış oluyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 adet zincir çekiyorum. Burada 7 adet trabzanın üzerine 1, 2, 3, 4. 4 adet fıstık öreceğiz arkadaşlar. İlk trabzanın tepesine batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık ördüm ilk trabzanın tepesine. Topluyorum. 1, 2, 3 adet zincir çekiyorum. Baş alıyorum, tekrar bir yuvaya atlıyorum. Bir yuvaya atlıyorum. Bir sonraki yuvaya 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık örüyorum. Topluyorum ve 1, 2, 3. 3 adet zincir çekiyorum. Şöyle tekrar yakın göstereyim. Ve 3 zincir çektim. Yine tekrar bir adet yuva atlıyoruz. Bir yuvaya atlıyorum. Örmüyorum. Diğer yuvaya üçüncü fıstığı örüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. Topluyorum. 1, 2, 3. 3 adet zincir çektim. Bir yuva atlıyorum. Yani 7. trabzanımızın tepesine. 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstığı ördüm. 1, 2, 3. 3 adet zincir çektik ve yandaki trabzana geçiyorum. Üçlü trabzanın üzerine 1 ördüm. 2 ilmek tığımda kaldı. Tekrar yanındaki yuvaya batıyorum. 2 ilmek alıyorum. 1 ilmek tığımda kalıyor. Tekrar 2 ilmek alıyorum. 1 ilmek tığımda kalıyor. Bu şekilde topluyorum ve hiç zincir çekmeden diğer motifin üzerindeki üçlü trabzana geçiyorum arkadaşlar. Arada hiç zincir çekmeden aynı şekilde topluyoruz. 1, 2, tığımızda kalıyor ilmeklerimiz ve üçüncü. Birlikte topluyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 3 zincir çekiyoruz. İşte modelimiz ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. 3 zincir çekiyorum. Buradaki işlemi tekrar ediyorum.
7 trabzanımızın ilkine 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık örüyorum. 1, 2, 3 zincir. Bir yuva atlıyorum diğerine. 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık. 1, 2, 3. 3 zincir. Bir yuva atlıyorum diğerine. 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde sıra sonuna kadar işlem tekrarı yaparak örüyoruz arkadaşlar. Ve 4. 1, 2, 3. 3 zincir. Buradaki işlemin aynısını tekrar ediyoruz. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda tekrar birlikteyiz.